Microsoft Excel eğitimlerine hoş geldiniz. Microsoft Excel'de seçtiğiniz bir alanı PDF olarak kaydetmek için yapmanız gereken gayet basittir. Örneğin elimizdeki listede buradaki şu 3 sütunu seçerek PDF olarak kaydetmek isterseniz bakın alanı seçtikten sonra dosya menüsüne geliyoruz. Buradan farklı kaydet diyoruz. Farklı kaydette OneDrive otomatikman gelir ama bu Office 365 paketine üyeyseniz karşınıza gelir arkadaşlar. Ama isterseniz kaydedebilirsiniz. Bu bilgisayar diyelim örneğin. Ve buradan hangi klasöre kaydedeceksiniz buradan seçebiliriz veya göz at diyerek de kayıt klasörümüzü kendimiz buradan belirleyebiliriz. Karşımıza farklı kaydet penceresi açıldıktan sonra kayıt türü kısmına geliyoruz. Buradan da PDF seçeneğini seçiyoruz. PDF seçtiğimiz zaman arkadaşlar alt taraftaki seçeneklerden bakın tıklayıp karşımıza açılan pencerede de sadece seçim kısmını seçerek tamam deyip dosyayı kaydettiğiniz zaman dosyanızdaki seçtiğiniz alanı sadece seçtiğiniz alanı PDF olarak kaydetmiş olursunuz.